Abiciğim de.
Abiciğim.
Sana ben çiçek yolluyorum de. Hadi kızım al bu çiçeği abiye yolla. Gürkan'a. Gürkan al de.
Yaşta.
Al kızım. Bunu da toplayalım hadi.
Yaşta.
Biraz daha mı?
Bir tane.
Ha Hidayet'e verecekmiş. Al. Biraz da Hidayet'e ver.
Yaşta.
Hadi uzat kameraya doğru kızım.
Hadi kızım.
Baba.
Abiciğim de hadi.
Yabanla da.
Bir de adayı alalım.
Yabanla.
Şimdi abilere yolla hadi kızım. Abiciğim de hadi.
Şimdi yaşamadı.
Ha bana da alsın babası. Hadi kızım.
Abi şey olsun.
Ha dur. Hadi Zara'ya da yolla istersen. Al. Yeter hadi konuş kızım.
Yaba.
Gürkan de.
Yeter.
Hadi var kızım lütfen de.
Hadi Gürkan'ı çağır kızım.
Yeter.
Çiçek atıyorum sana de hadi.
Tamam.
Bak ama bak. Al sana çiçek attım. Şöyle at, al, al. Çiçek atıyorum sana de. At.
Tamam.
At.
Yeter.
<laughs>
Yeter. Neredesin?
Gel kızım. Gidelim gene Gürkan'ı çağıralım ki. Hidayet'e çağıralım Gürkan'ı da.
Baba.
Hadi. Gürkan hadi. Gel Hidayet.
Dayı.
Hidayet orada çağır ama bak orada bakıyor sana. Çağır hadi.
Dayı.
Gürkan de.
Yeter.
Gürkan yok mu? Çiçekleri yolla o görür hadi. Yoklar mı? Ama hastaneye
Kurban olayım sana. Kurban olayım ben sana.
Ha? Ya abi hastaneye çıkacakmış kızı. Al böyle at abilere hadi al abi de. Hadi at tek tek at. Bu tarafa at babana at babana. Hı, tamam.
Al baba.
Al Gürkan de.
Al baba.
Gürkan'a da. Evet Gürkan'a da at kızım hadi. Hidayet'e de. Zara'ya da mı atalım? Tamam. Al bunu Zara'ya at. Zara yumurta. Ayşegül teyzeye atacakmış. Ayşegül teyzeye de atma boş ver. Boş ver. Serap'a da boş ver. Serap'a da atma. Sarp'ı da atma boş ver. Hadi.
Bu kadar.
Bu kadar babası. Al. Ben de babaya atayım.
Onu ben de babaya da
Ben Gürkan'a atıyorum.
biraz da ben de
Hidayet atıyorum.
Aday atıyorum.
Ben atıyorum.
Aday atıyorum. Aday atıyorum. Bak babaya bir bak, baba bak de. Aday atıyorum. Bak babası aday atsın. Nehir atıyorum. O mu?
Canım benim, bebişim benim, bebişim.
Hı, düştü. Ben hepsini attım.
Yeter mi?
Hop Birkan abiye de attım.
Bir daha bir daha.
Bir daha. Biraz çıkmasın böyle. Toprak yok.
Oturursan
Hadi.
gel kızım. Gel benim bebişim. Hatta eğil otur, bir çömel.
Tamam, ben de anne.
Ha. Yaşarım hadi. Lafın mı?
Gel, geldi, geldi. Gelsin, geldim.
Ne? Sana bak. Yeter. Kızım kızım şimdi büyük oldu mu?
Ay gelin.
Atması.
Gel, benimle koşalım. Teşekkür ederim. Emre bir poz veriyor. Koşalım. Ay, ay. Tamam ha. Aday tamam.